Bugün GeoGuessr'da birden fazla oyuncu ile vs atarak birinci olmaya çalışacağım. Hızlıca başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk lobimiz toplandı. Bir tane de Türk arkadaş geldi, Yunus Emre diye. Bakalım kim kimi yerse artık birbirimizi elemeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok. 3 tahmin hakkımız var. 1 dakikada süremiz var. Bakalım bu kadar hak arasında birinci olabilecek miyim? Ya da elenmeden kaç tur gidebileceğiz, orasını göreceğiz. Şimdiden söyleyeyim, benden çok bir şey beklemeyin. Elo şu an gümüş bu arada. Ben neredeyse hiç dereceli oynamıyorum ama yine de arada bir girip oynuyordum ayda yılda bir kere. O da zaten gümüşte kalmış. Bu arkadaşlar da büyük ihtimalle gümüştür. Ben de bayağı eskiden kalma bilgilerle oynadığım için arkadaşları çok zorlayacağımı düşünmüyorum. Ya büyük ihtimalle Singapur falan buraya. Çok bakınmadım ama Singapur olma ihtimali bayağı bir var. Şöyle bir basalım. Aynen 9000 kilometre uzağımı işaretlemiş herif. Nereye? Brezilya'ya mı bastı? Nereye bastı? Evet, bayraklar falan var zaten sağ tarafımızda. Şöyle bir gidelim. Herkes yaklaştı, hatta beni geçti birisi. Biraz güneye basacağım şöyle. Geçemedim, 7 kilometre kaldı. Daha solda galiba, şu taraflar falan. Basalım şuraya da. Evet, geçemedim yine çocuğu. Neyse, birinci olmak önemli değil. Bayağı da yakın atmışım bu arada. Çocuk dibine atmış ya, helal olsun. Evet, şimdi ikinci tura bakacağız. Her tur bir kişi eğleniyor bu arada. Bilginiz olsun, o bir kişi olmamaya çalışıyorum. Eğer olursam zaten ağlamakla beraber ikinci oyuna geçerim. Yapacak bir şey yok. Şuraya bakalım. Burada bir çöp kutusu vardı ama evet, bir şeyler yazmıyor. Plakalar Avrupa plaka ama böyle çok bir özelliği yok. Şurada bir ana yolda tabela var bak. Şuradan bir şey buluruz bence. S ve I yazıyor domainde. C neresi acaba? Evet vallahi bilemedim de ben Slovakya tarafına bir sallayayım. Evet, çok uzağa çıkmaz diye düşünüyorum. Zaten 4. 5. falanım. Şöyle bir bakalım, Slovenya'ymış. Slovenya'nın domaini S ve I mi? Bilmiyorum. C domainini bilmiyordum. Yani Slovenya domainini ben SL diye düşündüm ama herhalde SI'ymiş, bilmiyorum. Ya da biz yanlış bir şeye denk geldik. Neyse, elenmedik, öyle düşünelim. İyi gidiyoruz. Şöyle bir plakalara bakalım. Hafif kırmızı plakalar var. Büyük ihtimalle Belçika olma şansı var. Bir alfabe falan bulursak çok rahat biliriz burayı ya. Fransızca falan görürsem zaten direkt işaretlerim. Şurada bir tabela var galiba. Bir gidelim. Çöp kutuları varmış. Onları geçelim. Şurada bir tabela var galiba. Aynen. Bakalım ne yazıyor. Evet. Tam olarak ne yazdığını ben de bilmiyorum. Garip bir alfabe. Bu arada sürem bitiyor, bir saniye. Konuşurken az kalsın eleniyordum. Sonuncu oldum. Acaba nerede? Bir tane de ortalı basalım mı ya? Şöyle ortalı bastım. Aynen. Daha farklı bir yerdeyiz. Neredeyiz? Ben bir şeyi kaçırdım galiba. Güzel. Oha. Litvanya mı? O kırmızı plaka beni bitirdi ya. Kafamda çok fazla Belçika'yı kodlamıştım. Az kalsın eleniyorduk. Bu arada çok kötü oynuyorum şu an. Baya kötü oynuyorum. Normalde bu <laughs> kadar kötü oynamıyorum. Siz de biliyorsunuz. Ama arada oluyor ya. Zaten yeni uyandım. Çok da şey yapmayın. Uyanalı bir saat oldu. Daha beynim yerine oturmadı büyük ihtimalle. Evet, şurada bir şeyler var bu arada. Bakayım bir. İngilizce yazıyor. Aynen. Güzel. Arkamızdaki araçlar soldan geliyor. Aynen. İngiltere'deyiz. İngiltere'nin neresi olduğunu şu anlık çok tanıyamadım ama hafif böyle ortalar gibi de değil gibi de İngiltere'nin garip bir yapısı var bana göre. Şuralara basalım. Bak şu taraflar tatlı duruyor. Tam böyle ortasına bastım. Ne çok kuzey ne çok güney.
Duruma göre sallayacağım. Daha aşağılara da gidebilirim. Daha yukarıya da çıkabilirim. Yani belki İrlanda tarafı bile çıkabilir hatta. Bir tane sallayalım mı? Şöyle İrlanda tarafına da basalım. Hakkım bitti. Bakalım. Evet, neresi çıktı? Evet, dediğim gibi. Diğer taraf çıktı. Güzel, iyi ki burayı işaretlemişiz. Evet, totalde 4 kişi elemiş olduk. Bakalım 5. kim olacak? Evet, altımızdaki aracın bir metası vardı da şu anlık hatırlayamadım. Galiba Kırgızistan falan olması lazım. Ama Kırgızistan'da neredeyiz orası tabii ki büyük bir soru işareti. Bayağı dağlık bir yerdeyim. Böyle dağlık kar kış bir yer ya. Bura neresi? Bak şuralar falan olabilir mi acaba? Burada yerleşim yeri nerede var? Şurası olabilir mesela. Bir basalım. Güzel. Birinciliği vermediğimiz sürece bence sıkıntı yok. Dağlar bu arada bayağı büyük dağlar gibi ya. Daha büyük dağların olduğu neresi var burada? Şuralar olabilir. Yani burada şuraya da basalım bir. Güzel, birinciyim ya. Birinciliği vermediğim sürece bence sıkıntı yok. Bir de yukarı basacaktım. Basamadım. Evet, güzel. Kimse bizi geçemedi. Gayet iyi. Biraz daha sağ tarafta Karakol diye bir yerdeymişim lan. Direkt şehrin adı Karakol. Güzel. Bakalım bu turda umarım elenmeyiz. Ki burada eğleneceğimi düşünmüyorum ya. Burayı buluruz diye düşünüyorum. Şurada bir yazı var, bakalım. Şurada domain yazıyor ama okunmuyor ya. O kadar kötü yazmışlar ki. Ne yazıyor lan burada? Evet, SZ. SZ nerenin domaini lan? SZ çok tanıdık ama şu anlık aklıma gelmiyor. SZ bir yerin eski adının domaini falan olma ihtimali bayağı yüksek bu arada. Bazı ülkelerin eski ismindeki domainleri duruyor çünkü. SZ de onlardan birisi büyük ihtimalle. Eswatini falan olabilir belki. Basalım hatta. Şöyle Eswatini'ye salladım. Bakalım, zaten burayı bilen adam bizi eleme ihtimali olan adamdır. Bak şu Aqua bildi. Bayağı yakın attı. Aqua bayağı yakın attı. Bakalım kim kimi yerse. Evet, galiba Eswatini doğru. Oha. Çok yakın atmışım lan. 3,5 kilometre. Güzel. Bu arkadaş bizi yenebilir bu arada. Yani son anda sallayıp son turda bizi geçebilir. Orasını göreceğiz. Çince mi yazıyor? Korece mi? Neyce bu? Galiba Japonca ya. Şu harfler baya Japon harfi gibi duruyor. Yani Japonca gibi duruyor. Yanlış söylemeyelim. Büyük ihtimalle Japonya'dır. Ama neresi olduğunu ben de bilmiyorum. Evet, pencereden dışarıyı görebildiğim bir yerdeyiz. Güzel. Ama hangi şehir olduğunu bilmiyorum. Tokyo işaretleyeceğim en basit olaraktan. Şöyle bastım, güzel. Herkes burayı işaretlemiş bu arada. Biraz daha kuzeyli basalım mı? Güzel, birinciliğe oturdum. Baya yukarıda başka bir şehir bu arada kesin. Şura falan çıkacak. Basayım mı? Bastım. Oha. <laughs> Kimse şehri bilemedi. Fukuoka diye bir yerdeymişiz. Biraz daha sola bassalar biliyorlarmış aslında da elenmedik. Güzel, birinci olmuşum hatta. Evet, son 3 kişi Yunus Emre, ben ve birisi daha, bu da Survivor sunumu gibi oldu. Sona kaldık. Bakalım ne olacak. Yine Güney Afrika bu arada. Güney Afrika'nın neresi olduğunu tabii ki bilmek direkt kolay değil. O yüzden birazcık bakınacağım ama ben yine böyle Eswatini olma ihtimali var mı? Yani. Gidiyorum ama nereye gidiyorum belli değil ya. Bir tabela var mı? Var. Şuraya direkt bakacağım. Umarım ismi görebilirim ya. Ne yazıyor? Ne yazdı okunmuyor ya. Üstünü kapatmışlar. Sallayacağız mecbur. Hızlı sallayacağım.
Pretoria tarafına basalım. Güzel. Birinciliği aldım. Biraz daha aşağılar olma ihtimali bence yüksek ya. Şöyle aşağıya da basacağım. Bastım. Güzel. Evet, Eswatini'ymiş ya. Eswatini ihtimali vardı aklımda da. Çok benzetemedim ilk başta. Neyse, önemli değil. Elenmedik. Evet, iki Türk sona kaldık. Umarım arkadaş güzel oynar bu turu. Ben de umarım güzel oynarım. Arkadaşa bir şöyle gülücük atalım. Evet, deniz var. Onun dışında ne yazıyor bakalım. Reception falan var. Neresi lan burası? Evet, 40 saniye süren varken bir gidelim. Alfabe görürsem iyi olur ya. Direkt böyle kolayca elenmeyelim arkadaşa. Arkadaş bulabilir çünkü. Deniz var. Güzel bir yerdeyiz ya. Yunus Emre işaretledi bu arada. Buldu galiba. Diğer tarafta büyük ihtimal, diğer tarafa gideceğim bir de, bir dakika. Evet, şurada direkt yazıyormuş ya. Ben de o kadar gidiyorum. Evet, Slovenya, Piran, Pirono, Portoros. Yani şurası falan büyük ihtimalle ya. Uf. Ulan bir hakkım varmış ve direkt bildim. Portoros'u görmemiş bu arada, ben de görmedim. Piran da burada. Vallahi elerdi beni. Çok rahat elerdi. Ben daha fazla hakkım var gibi düşündüm ama herhalde son turda bir hakkınız oluyor. Emin değilim bu arada. Güzel. Hemen ikinci oyuna geçiyorum. Umarım yine böyle şanslı olabilirim. Az kalsın eleniyorduk bu arada. Evet, hızlıca yeni bir lobiye girdim. Bu arkadaşlar bakalım bizi yiyecekler mi? Bir Türk daha var. Emircan diye, bakalım arkadaş ne kadar iyi oynuyor. Orasını göreceğiz. Evet, şöyle bir hızlıca başlayalım. Şöyle bir düz gidelim bakalım. Aha, domain buldum. Slovakya. Güzel. Domain bulmak her zaman iyi abi. Domain buldum mu? Aha, şehir ismi gördüm lan, geri gel. Evet, şehir ismi neymiş? Laskov. Laskov. Bulabilir miyiz ki? Yani bir bakayım, hatta bir işaretleyelim ilk başta. Güzel. Birinci oldum direkt. Laskov. Yani göremedim. Büyük bir yer miydi ona da bakmadım. Daha sağdaymış, tamam, güzel. Evet, Laskov tam olarak buradaymış. Bir kişi elendi. Yazık oldu. İlk üçe girsem bence kafi. Ama tabii girmesi o kadar kolay değil. Öyle bir şey de var. Evet, güneş güney yarımküre diyor. Ama tabii neresi olduğunu şu anlık çok anlayamadım. Güney Afrika'da falanız büyük ihtimalle ama hangi şehirdir orasını bilmiyorum. Evet, şurada bir tabela gördüm hemen arkamda. Bakalım neymiş? M10. M10 neresi acaba? M10. Vallahi bilemeyeceğiz ama şöyle bir basalım bir ortaya. Güzel. Çok uzak çıkmayacaktır. Oha, bayağı yakın atmışım. Pretoria'ymış. M'ler buradaymış. Göremedim. Zaten biraz daha uğraşsam içine basacakmışım zaten direkt üstüne. Evet, sıradaki tur da bu arada galiba aynen Afrika. Yani çok bir şey yazmıyor şehir adı olarak. O yüzden ilerleyelim bence. Şurada bir şeyler daha yazıyor. Bakalım. Reklam mı o ya? Reklam galiba, aynen. Evet, herkes basmaya başladı. Bakalım. Aa, şurada garip bir şey var ama adı okunmuyor. Neyse. Yapacak bir şeyim yok. Yani sallayalım ya. Ne kadar uzak çıkabilir ki? Bence zaten kimse bilemeyecek doğru düzgün. Yine aynı yere basacağım. Aynen. Evet, galiba yine birincilikle bitireceğim gibi. Bakalım. Evet, Eswatini çıktı. Güzel. Eswatini'ye de basardım bu arada uzak çıksaydı ama herkes bilemediği için çok kasmama gerek kalmadı. Evet, sıradaki tura başlayalım. Finlandiya falan büyük ihtimalle. Yine bir ilerleyelim. Bakalım. Evet, altımdaki araç değişti ya. Bu nerenin kamerası Allah rızası için ya. Ne garip bir araba. Bir de yavaş yavaş gidiyor. Evet, şöyle hızımızı aldık. Düz basalım bakalım. Şurada bir tabela falan çıkarsa karşımıza güzel olur. Evet, bir tane bile tabela yok mu gerçekten ya? Alfabe falan görsem yeter aslında ama.
Yani galiba sallayacağım ya. Çok bir işaret göremedim açıkçası. O yüzden Finlandiya'nın yukarısına doğru basacağım. Güzel. Belki Norveç falan çıkabilir de çok bence önemli değil orası. Daha kuzey midir güney midir eğer Finlandiya ise bilemedik. Aa, baya yakın atmışım, güzel. Evet, soldan sürüş ama İspanyolca mı konuşuluyor? Ben yanlış mı görüyorum lan? İşte burası birazcık garip. Acaba yan yol mu kapalı bilmiyorum. Ya İspanyolca konuşup soldan giden bir ülke var mı bilmiyorum. Aklıma gelmiyor. Evet, büyük ihtimalle yol boş diye öyle gidiyorlarmış. Şu an sağ sürüşe geri döndük. Yüksek ihtimalle Kolombiya, çünkü sarı plakalar vardı etrafta. Aynen şuradaki zaten yol işaretini bilen herkes direkt Kolombiya'ya basardı. Bakalım bu arkadaşlar ne yapacak göreceğiz. Umarım çok uzağa işaretlemem, güzel. Oha, bana en yakın kişi 4000 kilometre uzağa atmış. 4000. Evet, birisi 500 kilometre kadar geldi yakınıma. Güzel. Yine birinci olduk galiba ya, bakalım. Evet, yine yakın bir tahminle 99 kilometre kadar bildik. Evet, sıradaki turumuz başlıyor. Direkt Filipin diyebilirim buraya başlamadan. Evet, İngilizce konuşuluyor. Gayet palmiyeler, altımızdaki yol, her şey Filipin. Ama adayı bilmek önemli olan. Şimdi herkes Filipin basarsa sıkıntıya gireceğim yani. Ona yapacak bir şey yok. Burası hangi adadır acaba? Cebu mu bassam ya? Cebu. Hadi bir Cebu'yu deneyelim şöyle. Yani kimse tahmin yapmadığı için ne kadar yakın işaretlediğimi de anlayamıyorum. Bakalım arkadaşların durumuna göre tahminimizde değişiklik yaparız. Son 4'teyiz bu arada. En yakını 14.000 kilometre mi? Oha. Ha, nereye işaretlemiş olabilir ki? Brezilya falan bastı herhalde. Evet, bakalım. Oo, güzel. Baya yakın atmışım lan yine. 63 kilometre kadar yine yakın atıp birinci oldum. Evet, son 3'teyim. Son 3'te bir birincilik gelir mi? Umarım gelir. Ya bir talihsizlik yaşarsam da yapacak bir şey yok yani. Karıştırırsam kendi eşekliğimden. Ona bir şey yapamam zaten. Aldı Hayt falan buralar neresi acaba ya? Çok bildiğim yerler değil. Büyük ihtimalle Dubai taraflarına yakın bir yerdeyim. Eğer buradaysak, Katar çıkmazsa tabii o da. 611. 611. Bulabilir miyim ya? Zor biraz ama yani 600'e dair hiçbir şey yok. Bilemedim ya. Bir Dubai taraflarına basacağım bu arada. Daha dış taraflara doğru. Aha lan şehri buldum bir dakika. Evet şehri buldum. Şehrin kuzeyindeyim. Şurada falanız büyük ihtimalle. Bence bayağı yakın attık. Emin değilim. Tam yol ayrımı falan da var. Daha aşağısı da olabilir. Aa, güzel. Güzel, arkadaş da burayı işaretlemiş. İyi, yine birinci oldum. Evet, bu arkadaş bu arada iyi oynuyordu. Beni eleme ihtimali son turda bayağı bir yüksek. Artık hangimiz daha şanslı olursak yapacak bir şey yok. Evet, burası bayağı sıkıntılı bir yer bu arada ya. Bakalım şöyle bir dolaşalım. Güney yarım küredeyiz. Soldan sürüş galiba. Aynen, soldan sürüş bir yer. Yüksek ihtimalle Avustralya ama tabii Avustralya çok çok büyük bir yer olduğu için işte öyle tak diye bilemiyorsunuz. O da sıkıntı yaratıyor. Yani ilk tahminimi yapacağım. Umarım çok uzak çıkmaz ya. Bir Melbourne basacağım. Bir tane de yukarıya basacağım. Brisbane diye mi okunuyor emin değilim.
Şöyle hızlıca basacağım direkt oraya da bastım. Son tahminimi de sola yapacağım. Ya artık hangisi çıkarsa vallahi yapacak bir şey yok. Evet, 300 kilometre kadar uzattı bu arada. Güzel, bildim galiba. Aa, Tazmanya'ymış. Oğlum var ya, çok büyük patlardım. Büyük ihtimalle metası da vardı da hiç dikkat etmedim. Güzel bir birincilik daha aldık. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.